Şimdi kaygılarımızı azaltmak için tabii ki de belli başlı yöntemler aslında var. Ama ne yapacağız? Kaygılı olmak en başta birazcık kaygı aslında sınav heyecanı için iyi bir şeydir. Yani kaygımızın tamamen ortadan kalkmasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kaygı şöyle düşüneceğiz. TEOG gireceğiz ama TEOG dediğimiz şey yıllardır yazılı oluyoruz biz. Eğer TEOG'u da yazılı algısıyla, yani aslında sınavı nasıl algıladığınız önemli. TEOG'u da bir yazılı olarak görürsek kaygılarımız aslında otomatikman biraz azalacaktır diye düşünüyoruz. E peki bunları azaltmak için başka neler yapabiliriz? Tabii ki de eğer siz sıkı çalıştıysanız ve bu sınava bilgi yönünden hazırsanız zaten yine kaygınız az olacaktır. Ama tabii ki de kendinize güveniniz azsa ve çok fazla çalışmadığınızda düşünüyorsanız kaygılarınız o oranda daha da artacaktır. Şunu düşünüyoruz, TEOG bir yazılı ve bu daha birinci TEOG, ikinci dönem bir tane daha sınav olacaksınız. Ve hani sonucunuz beklediğinizden kötü de gelse yine de ikincisinde toparlama şansınız var. Eğer sınavımızı böyle algılarsanız zaten kaygılarınız azalacaktır.